Merhaba değerli arkadaşlar. Temel seviye derslerimizin ikincisiyle karşınızdayız. Bu dersimizde yine geçenki dersimizdeki Yavrumun Elifbası kitabı üzerinden çalışmaya devam edeceğiz. Bize bu dersimizde dal harfini, dolayısıyla D sesini gösterecek değerli arkadaşlar. Burada hemen görüyoruz arkadaşlar. D, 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 R. Burada aynı zamanda bir de karşımıza arkadaşlar yeni bir harf daha çıkmış oldu. Okutucu harf daha çıkmış oldu. O da E sesini veren güzel H yahut da H-yı resmiye diye de ifade ediliyor arkadaşlar. Şu H'ye bundan sonra H-yı resmiye yahut da güzel H diyeceğiz. Burada bu E sesini veriyor arkadaşlar. D, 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 R, Dede, A çocuk, oku dedi. Şimdi burada didi diyor arkadaşlar. İleriki derslerimizde yine bunun örneklerini göreceğiz ama burada didi biçiminde yazılıyor. Ancak biz bunu dedi olarak okuyoruz. Buna benzer birkaç tane daha kelimeler var. Yani günümüzde E sesiyle okunan ama Osmanlıca'da İ olarak yazılan bir takım kelimeler var. Bunları yine ileride karşılaştıkça size bunları anlatmaya ve söylemeye devam edeceğim. Ak dere yazıyor arkadaşlar burada. Ak dere. Kara darı dedi. Yine burada kelime örnekler var. Ak, adak, ok. Ok biraz önce yine geçmişti. Çok artık bildiğimiz kelimelerden. Ak, dede, darı, ara dedi. Ak, dede, darı, ara dedi. Burada yine kelime örnekler var. Darı, deri. Bak arasındaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Darı elifle yazılırken deri hay resmi yahut da güzel H ile yazılıyor. Dara, ara. Şuradaki arkadaşlar şey fazlalık olmuş. Yani buna gerek yoktu şuradaki hemzeye. Çünkü bu yalnız başına A sesini vereceği zaman bu şekilde met işareti geliyordu arkadaşlar. Yine ara, d, ak, dede, çocuk, oku, dedi. Yine burada da didi biçiminde yazıp yine dedi olarak okuyoruz. Yine burada arkadaşlar Z harfini ve Z sesini bize gösterecek.
Zar ve kaz. Arkadaşlar burada zar ve kaz. Yukarıda zaten resimleri de var. Çocuk derede kaz arar. Çocuk derede kaz arar. Az, azar, azdı, kazdı. Kaz, kazar, zar ve reze olarak da burada kelime gruplarını, kelimeleri vermiş. Yine burada Razi, Razi arkadaşlar burada isim olarak yazmış. Razi çocuk derede kaz arar. Razi çocuk derede kaz arar. Yine burada bir isim var. Yeni bir isim Azade. Azade çok az okudu. Razi çok çok okudu diye arkadaşlar burada yine basit cümleler vermiş. Bize de burada Z harfini ve Z sesini öğretmiş oldu. Bu dersimizde ise, bu bölümde ise arkadaşlar bize mim harfini ve M sesini göstermiş olacak. Türkçedeki M sesi, Arapçadaki mim harfi. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar mum yazmaktadır. Zaten vav'ın U sesini verdiğini daha önceki derslerimizde de görmüştük. Mum. Burada makara elif sesi arkadaşlar A sesini veriyordu. Burada makara olarak yine burada yine bir kelime örneği görüyoruz. Burada yine kelime grupları, kelimeler vermiş. Dedem arkadaşlar. Dedem. Adam, mum, makara. Dama, mama, kama, kamara, kum. Dedem makara, mum aradı. Dedem makara, mum aradı. Masada makara, mum var. Burada arkadaşlar bu zamana kadar görmediğimiz bir sat harfi var. Ve buna güzel H eklemiş ama bunu elif de eklenebilirdi. İleride yine bunun örnekleri de gelecek. Yani elif de yani eklenebilir. Bu şekilde güzel H de olabilir. Yani masa yazırken masada makara mum var. Mum yavaş yavaş yanar diye de burada yine bir kelimeler grubu, bir cümle örneği var diyoruz değerli arkadaşlar. Bize bu dersimizde, buradaki dersimizde ise arkadaşlar bu sefer V sesini, dolayısıyla vav harfini verecek. Daha önce de söylemiştim. Vav harfi Osmanlıca'da çok kullanılan bir harftir arkadaşlar. O, U, Ü ve Ö seslerini vermek için kullanılırken aynı zamanda yine V sesini bu vav harfi verir.
Burada arkadaşlar avcı yazmaktadır. Avcı, deve, zaten yukarıda fotoğrafları da var. Devam ediyoruz. Ovada deve var. Ovada dere var. Orada kav vardı. Kuzu çok. Deve az. Kazı derede ara. Derede kuzu arama. Babam kazı derede aradı. Babam kazı derede aradı. Avcı deve aldı. Avcı deve aldı. Dadı kuzu ile deve aldı. Şurada arkadaşlar yanlışlıkla kaf harfi yazılmış yahut üzerine nokta konulmuş. Buna ne diyoruz? Dadı kuzu ile deve aldı diyoruz. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah bir başka dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalınız.